Evet, dışarıdan mercimek çorbası gibi görünse de oldukça şifalı bir çorba tarifiyle bugün de sizlerleyim. Herkese merhabalar. Ocağımızın altını yakalım. 3 yemek kaşığı zeytinyağımızı şöyle tenceremize koyalım. Bu yeterli. Bir adet soğanımızı küp küp doğradım. Büyüklüğü önemli değil, rondodan geçecek. Gelişigüzel doğrayabilirsiniz. Onları şöyle zeytinyağıyla biraz çevirelim. Bir adet havucumuzu ve bir adet orta boy kerevizimizi de ilave edelim. Onları da şöyle bir çevirelim. Bir su bardağı iyice yıkadığımız mercimeğimizi de, kırmızı mercimeğimizi de ilave ediyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı tereyağımızı da koyalım. Şöyle sebzelerimizle birlikte çevirelim. Kokusu çıkana kadar iyice kavurduğumuz sebzelerimizin üzerine şöyle sıcak suyumuzu da ilave edelim. Kullandığım ölçüleri videonun altına sizler için not edeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Tamamdır. Eğer varsa et suyu, tavuk suyu da kullanabilirsiniz. Şimdi zerdeçalımızı da ilave edelim. Şöyle bir karıştıralım. Kapağımızı da kapatalım. Sebzelerimiz iyice yumuşayıncaya kadar pişmeye bırakalım. Çorbamız pişerken bir yandan da terbiyemizi hazırlayalım. Karıştırma kabımızın içerisine bir su bardağı sütümüzü koyuyorum. Bir adet yumurtamızın sarısı, yarım limon suyumuzu da ilave edelim. Güzelce çırpalım. Blender'dan uzun uzun çektiğimiz çorbamızın artık terbiyesini ilave edebiliriz. Onun için de şöyle terbiyemizi ılıştıralım. Birden dökmeyelim. Çorbamız kesilmesin. Şöyle yapıyoruz. Karıştıralım. Çorbamıza ilave edelim. Evet. Şöyle bir karıştıralım.
Tuz, karabiber ve kimyonumuzu da ilave edelim. Çorbamızın artık tereyağını yakabiliriz. Tavamızın içerisine 1 yemek kaşığı tereyağımızı koydum. Şöyle 2 yemek kaşığı zeytinyağımızı da koyalım. Tereyağımız yanmasın. Toz kırmızı biber ilave ediyorum. Nanemizi de ilave edelim. Şöyle bolca. Evet, bir videonun daha sonuna geldim. Umarım bu şifalı çorbamı beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yeni tariflerde görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.